Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar VIKENDI sonunda geldi oyuna gördüğünüz gibi. Tabii eski harita, yeni harita değil. Bu da zaten bir ay falan sürecek. Şimdi ne yapıyoruz? Vikendi'ye gireceğiz arkadaşlar. Nereye atlayacağız? Tabii ki villa çatıya bakalım kimler gelecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. Yalnız oyunda böyle bir değişiklik var Vikendi'de ya. Şöyle söyleyeyim size. Artık server'ından bilmiyorum, böyle bir takılma oluyor bazen sanki. Değişik. VIKENDI eski VIKENDI arkadaşlar. Uçağımız güzel. Villaya yakın geçiyor. Bir atlayalım bakalım villaya kimler gidecek. Orada da zaten tümü yapacağız sesi.
I need a weapon.
Hadi bakalım. Yani çok mantıklı olmadı yani. Bunu götürüp de yine tekrar getirmek. Hiç olmazsa yenisi geleydi. Hadi bakalım. VIKENDI biraz daha yaklaşsın. Atlayalım abi. Hadi bakalım. Villa çatı yapacağız. <laughs> Normalde girmem hiç. Ama şu villa çatı herkes atlar diye düşünüyorum. Normalde geliyorlar diye biliyorum. Bakalım kaç kişi atlayacak bilmiyorum. Sabahın körü şu an. Bir. Evet bir. <laughs> Arkadaşlar ben. Çok güzel. Sesi bir açalım. Aha. Oğlum onun kolları niye öyle? Selamun aleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Ses yok mu? <laughs> Oğlum Türk.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ses var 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 ses var. Babacım ne yaparsınız be?
Ne yapalım ya? VIKENDI geldi bir.
Aa bu bizim eleman.
Selamun aleyküm.
Aa bizim eleman.
Selamun aleyküm. Lan Barışçı falan geldi lan.
Aleykümselam aleykümselam. Hocam bir dakika bir dakika.
Bir dakika. <laughs> Oğlum çok kişi atlamadı.
Ne oluyor?
Sabahın körü olduğundan dolayı mı ya?
Bir dakika. Gelen yok herhalde değil mi? Yok. Evet gençler. Şu an çatıda 4 kişiyiz. <laughs>
Barış abiyle konuşmamız lazım abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
O Barışçı gerçek miydi lan?
Gerçek gerçek.
Oğlum aynı maça mı geldik Barış'ta? Vay anasına. <laughs> Barışlar buraya mı atladı? Villaya mı atladı? Gördünüz mü diyeceğim de nasıl göreceksiniz?
Sanmıyorum ya. Barış abi rank kasıyor. Gelmez buraya da. Burayı temizler ama bekle.
<laughs> Aa.
Dursanız abi, dursanız.
Aynen, ses yapmayalım, bekleyelim.
Abi. Abi bir dakika bir dakika.
Tamam.
Bir dakika. Gelin hepiniz.
Yayında değilim ya.
Wright var ya, Wright. Bir dakika bir dakika. Şu Free'lerin ekibinde Wright var ya, Wright. Büyük bir abi. O da canlı yayında. Ona da denk gelin.
He?
O nerede?
<laughs> Oğlum herkesin yayınına mı denk geldik ya?
Bozon denk geldi.
<laughs>
Sana bir şey diyeyim mi?
Aynen.
Tüm PUBG Mobile bak Barış abi görüyorsun değil mi solda?
Aa Barışçı. Bir.
Arkadaşlar bu arada ben de kayıttayım ha, haberiniz olsun.
PUBG Mobile partner ne?
<laughs>
Ben de kayıttayım.
Ne yapalım mı?
Tamam.
Abi senin isim ne?
Oyun sonu RP yapalım.
Benim ise INTV Rooster.
Barış. Abi bir şey diyeyim mi?
He, açılımı ne onun?
Abi bir şey diyeceğim.
Adım Hüseyin yani, adım Hüseyin.
Barış abi.
Abi bir şey diyeyim mi?
He, anladım abi.
Bakın buradan arkadan tüymemiz lazım.
Lan niye tüyelim ya, ben <laughs> ölelim boşver.
Ben hayır, ben gülmek istemiyorum ya.
Ben Barış'tan RP alacağım, ölmem valla.
Gülmek istemiyorum salı. Ben çalacağım.
Vay, RP mi alacaksın? RP mi veriyor Barış abiniz?
Abi sen International TV misin?
Aynen.
Aynen, konuşalım bir adamla ya.
He, ben de Karl'ım. Vural abi ekibinde.
<laughs> Aa öyle mi?
Ulan kimdi lan?
Aynen aynen, ses tonundan anladım, çaktırma.
O zaman
Abi bir dakika.
Aa.
sen bize RP ver.
Karl sen benim yanımda mı?
Ne yapacağız?
Ben hayır, ben Barış abiden rap alacağım veya yeisso.
Karl bir şey diyeceğim kanki.
Siz, bir dakika, siz hepiniz aynı takımda mısınız yoksa?
Yok, ayrı gayrı.
Değil
Ben tekim.
Ben kim?
Karl bir dakika.
Oğlum <laughs> toplu banlamasınlar bizi. <laughs>
Şaka gibi. Yok yok.
Bir şey diyeceğim Karl. Sen şusun değil mi?
Efendim.
Tamam. Vurma canım gitti.
Bir dakika, Karl hangisi? Karl hangisi?
Pardon.
Ben buyum.
Ha, bu derken beyazlı mı?
Zıplasın o, zıplasın o, kim o?
Aynen, aynen beyaz beyaz, aynen beyaz.
Ha tamam, bu da benim.
Kanka. Hani ilk biz denk düşmüştük ya.
Tamam. Bu kim? Bu kim?
Vural abiye selam söyle.
Size ben.
Sen bir önceki maçta ben senin ismini gördüm.
Ben.
Seni yediler mi bir önceki maçta?
Abi beni yuttular, yediler mi ne kelime ya. Vallahi yuttular beni.
Abi kaç maçtır?
Hani ilk atlamıştık ya.
Bu kim, bu kız mı? Bu kız mı?
Onu video atsana.
Yok lan, erkeğim erkek.
Yok yok bu erkek.
Ha. Lan buraya kaçamazsın, sen kızsın.
Erkeğim erkek.
<laughs> Normalde abi işin garip tarafı ne biliyor musun?
<laughs> Erkeğim erkek. Ha.
Kızlar atlar buraya, biz
Karl video
Harbi mi hocam?
atladık.
açacak mı ki?
Harbi vurmayacağım.
Abi işte şöyle sabahın körü erkekler atlıyor demek ki.
Vallahi sakatlık.
<laughs>
Vallahi şimdi güzel kızların hepsi uyuyor abi.
Vardiyalı abi.
Vallahi
A'dan Z'ye hepsi uyuyor.
Vallahi o kadarını bilmiyorum. Ben çok atlamadığım için.
Lan.
abi aşağı gelsenize, vurmayacağım lan.
<laughs> Yok lan gelmeyiz, git sen.
Gel birader kaybol ya, niye geleyim?
Sarı var abi.
Adama bak ya.
Hadi.
Git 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 buradan. Git. Allah Allah, sapık mıdır nedir ya?
Ulan alan da tam ucunda ya. Azıcık bir alan bize vereydi ya. Bu nedir ya? Ben hiç bakmadım ya bizim Barışlar yayında mı diye ya.
Dostlar hepinize selamlar. Benim biri lan oğlum. Benim videoyu izliyor biri. Açma açma kardeşim
Dur hemen
Az siktir.
açma.
dislike atalım.
Şş, alo.
Allah abinin sesi
Ya arkadaş gitsene ya.
Aa.
<laughs> Alttaki.
Kanka git git, gelmeyeceğiz gelmeyeceğiz git. Lan oğlum benim videoyu izleyen hanginiz izlen?
Oğlum kafamıza red zone verdi yalnız. Şş, kafaya red zone verdi.
Siktir. Abi kumar oynamadık mı? Kumar oynamadık mı?
Az siktir.
Kumar. Tamam, herkes bir köşeye geçsin. Herkes bir köşeye geçsin. Geç geç.
Allah Allah.
Beyler hepiniz bir
<laughs> İyi hadi geçelim bari. Olaya bak ya. <laughs> Ray ray ray. Bu bekliyor mu yine aşağıda? Hacım sen de geçsene köşeye. Herkesi gönderdin köşeye. Kendin köşede değilsin. Ses gitmiyor herhalde oraya. Bakalım kim düşecek. <laughs> Şu aradan yemesek bari. Aha! <laughs> Lan ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Senin ben ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim ya. Abi dedi ki Allah inşallah bir yaptı. Vallahi de öyle oldu.
Ya böyle bir şey. Abicim yarın videoda görüşürüz.
Tamamdır abi, görüşmek üzere ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bu nedir ya? O kadar da gusül almıştım ya.
Abi işte her zaman işe yaramıyor.
Karl sesi
Demek ki açık yerler kalmış.
Karl sesi.
Vallahi abi iyi uyudum ya. Yanındaki elemanın ağzına tüküreyim ben ya. Gülüp yemin ediyorum ya.
Ama ben sana dedim bak karşıdan dedim ki köşeye geçmedin dedim. Bak biz hepimiz köşeye geçtik. Sen o köşeye geçseydin ölmezdin. Diğer köşeye.
Abi gene ölecektim. Bizim eleman da öldü.
Ama siz yan yanaydınız. Şu köşeye geçseydin ölmezdin diyorum. Şuraya geçseydin yani. Yani göremiyor gözün büyük ihtimal de. Diğer köşeye.
Göremiyorum da.
Siktir. Bak Bright abi de burada.
Ya ağzına tüküreyim onu ya. Tamam abi, iyi oyunlar size.
Oldu görüşürüz. Ben bir sona kalmayı deneyeyim ya.
Gelsenize.
Görüşürüz.
Senin isim ne?
Tamamdır abi.
Vurmayacağım lan, gel.
Şş. Vurmayacağım değil oğlum. Niye vurmayacağım? Vuracağım büyük ihtimal. Vurmayacağım diyor bir de ya.
Lan niye vurayım?
Neden vurmayasın?
Vallahi arabayla.
Bir dakika bir dakika.
<laughs> Niye vurayım diyor ya.
Öyle mi abi?
Geliyor geliyor geliyor. Şş, bunlar şey yapılmıyor. Bunlar bizim buradan ayrılmamız lazım.
Çekim abi gelsene.
Ufaktan bir. Ha şimdi durmaz. Abi
Lan yandan mandan görmesinler de aşağıdan. Araba yok mu araba? Araba yok lan.
ne yapacağız ki?
Bize araba lazım, araba.
Çocuk aslında vurmayacak gibi.
Vurur ya, vurur diye düşünüyorum ben. Bunlar genelde böyle yapıyor yani.
Gelsenize canım.
Şş, isim ne senin aşağıdaki?
Kardeşim bir şey diyeceğim.
Fendi canım sıkılıyor abi, gel ya.
İsim ne aşağıdaki?
Fendi. Fendi. Fendi.
Pendi mi? Oğlum normal ismin ne? Normal ismin.
Ensar.
Ha, Ensar'cığım bak bizi vurma lütfen diyorum. <laughs> Atlayacağız ama vurma.
Abi vallahi vurmayacağım.
Tamam bak vallahi dedin, inanıyorum sana. Tek kişi misin sen? Ensar tek misin sen? Ensar duyuyor musun bizi? Ensar.
Sesiniz gelmiyor. Ha geliyor.
Tek misin sen?
Tekim.
Tamam bak atlıyorum abicim. <laughs> Hadi görüşürüz, şöyle ineyim böyle.
Senin adın.
Benim mi? Benim adım Hüseyin.
Evet.
Ensar silahlarını atsana bari. Güvence sağla.
Abi loot yap.
<laughs> Loot yap. <laughs> Var mı loot? Bakalım etrafı.
Yemin ediyorum.
Abi vurmazsınız değil mi?
<laughs> Yok abicim ben vurmayacağım. Ben maçın sonuna kadar gitmeyi deneyeceğim ama gidemeyiz büyük ihtimal.
Bak silah
Abi bu arada dikkat edin, dışarıda adamlar var. Ses al.
Dışarıda adam mı var?
bak silah sende kalsın.
Ses al.
Bana bir tane abdest versene.
Oy, bir dakika al al al. Dur al şunu. Al içeceği at.
Al abi al.
Ses al.
Bende var. Yeter yeter yeter.
O zaman şunu birini bana ver de ben alayım. Ya bize araba lazım gençler. Aa ses. Ha bir dakika bizim sizin sesmiş lan. Aa kit.
Şimdi abi şöyle bir şey var.
Yelek. Ney?
Abi şimdi Wright var. Wright kim derseniz Fury Ersin Yekin abinin takımında.
Kardeşim.
Ya biz herkese denk gelmişiz ya. Barış'a denk gelmişiz. Herkes burada yani.
Aynen.
İşte bir şey değil mi? Dur abi. Şimdi bunlar birbirini vuracak. Yani nasıl desem. Bunlar vurmadan anlamaz.
Evet.
Ama Barış abi zıplarsak vurmaz bize.
Vallahi işte artık kime denk gelirsek. <laughs>
Sona kalmamız lazım değil mi?
Ama şöyle bir şey var. Barış abi bizi takım sanıp
Yok canım zaten beraber gezmeyeceğiz. Beraber gezme bir yere kadar olur. Ondan sonra ayrılmamız lazım.
kıyafetler.
Ama şöyle sizin kıyafetleri belleyeyim ben. Dur. Sen kırmızılısın.
Yok ben artık kıyafetsiz.
Ha tamam çıplak olun abi. Siz beni biliyorsunuz bu kıyafet.
Tamam.
Tamam. Yani bir araba bulalım. Gelin şöyle bir.
Aynen.
Garaj araba.
Araba bulup bir alan yapalım. Umarım bakmaz buraya. Diyeceğim de sesim gidiyor ona büyük ihtimal ya.
Bu nasıl bir alan ya? Hayda, Barış öldü. Kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, VIKENDI bu şekilde. En son Barış da ölünce dedik belki Barış sona kalır diye Barış'ı da vurdular. Vurduktan sonra da dedim ben çıkayım arkadaşlar oyundan. Evet, VIKENDI geldi. <laughs> Hepinize iyi eğlenceler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.